Yaratım alanının özünü oluşturan şey kaynağın bilincinin parçalarıdır. Diğer her şey bu en küçük özün kombinasyonlarından ve bu kombinasyonların titreşim salınım arasında gidip gelmesinden yaratılır. Bu en küçük parça da kaynağın saf enerjisini ve bilincini taşıdığı gibi Tanrı'nın saf sevgisini, nurunu da taşır. Yani yaratım alanında sevgi ve Tanrı bilinci dışında hiçbir şey yoktur. Tanrısal sevgi de, öz de aslında parçalara ayrılamaz. Ayrılık holografik evrende bir illüzyondur. Bu şu demektir: hepimiz kaynaktanız ve idrak etsek de, idrak etmesek de biriz.